Muğla dokuz yüz on bir Arama, Kurtarma ve Araştırma Derneği olarak Bodrum'daki afetlere yönelik hangi arama kurtarma faaliyetlerini yürütüyorsunuz?
Öncelikle merhaba. E, Bodrum'da e, kurulduğumuzdan, iki bin on üç yılında kurulduğumuzdan bu zamana kadar e, bölgemizde e, yaşanan orman yangınlarında, sel, yaşanan sellerde, e, iki bin on yedi senesinde yine Bodrum'da e, yaşanan depremde görev aldık. E, bu görevlerde e, tabii ki biz AFAD'a bağlıyız. Afet Acil Durum Yönetim Başkanlığı'na. Muğla AFAD'dan gelen talimatlar doğrultusunda e, sahadaki ekiplere destek oluyoruz.
Arama kurtarma çalışmalarında yaşadığınız en büyük zorluklar nelerdir?
E, tabii ki arama kurtarmanın konusuna göre, olaya göre bunlar e, değişiyor.
Ne tarz ekipmanlara ihtiyaç duyuyorsunuz?
E, kesme ayırma, yani enkazda kullanabileceğimiz kes, kesme ayırma, e, enkaz altı dinleme cihazı, e, bu tip cihazlar e, maliyet olarak fiyatları çok yüksek olduğu için biliyorsunuz bizler gönüllü S T K'larız, gönüllü arama kurtarmacılarız. E, bunları alacak bütçelerimiz e, olmam, olmadığı için bu cihazlara ulaşamıyoruz. Anca e, kurumların cihazlarını olay anında kullanabiliyoruz. Ama kendi cihazımız, cihazlarımız, aletlerimiz olsa e, daha hızlı ilerleriz.
Size bu cihazları e, temin edebilecek bir kurum var mı size alıp verebilecek?
Duyarlı, bu konuya duyarlı olan insanlar bunu alabilir. Şirketler alıp bize e, bağış yoluyla e, hibe edebilirler.
Gerçek zamanlı koordinasyonu sağlamak için sosyal medya veya dijital platformlarda neler yapıyorsunuz? Bunlara yasak gelmesi operasyon süreçlerinizi etkiliyor mu?
Sosyal medyayı evet kullanıyoruz. Operasyon anında çok fazla kullanamıyoruz. Ama e, operasyon anında e, AFAD'ın oluşturmuş olduğu olay yerindeki WhatsApp e, grubuna dahil edildiğimiz için e, tüm bilgileri biz oradan alıyoruz ve o bilgilere göre e, ilerliyoruz. Evet, sosyal medyadan, e, WhatsApp üzerinden bize bilgiler geliyor ama e, görevli olduğumuz bölgeyi bırakıp, oradaki enkazı bırakıp da başka bir yere hani gidemiyoruz. O yüzden e, sürekli AFAD'ın koordinesi altında çalışıyoruz. Evet, o bilgiler e, AFAD'a da e, gittiği için ona göre programlama, planlama yapıp oralara da ekip sevk ediyorlar.
Yani dolaylı olarak yasak gelmesi operasyon süreçlerini etkileyebiliyor.
Evet.
Bodrum'daki kriz yönetimi konusunda en büyük eksikliği bir cümleyle özetleyecek olsanız ne dersiniz?
Öncelikle Bodrum'un e, Afet Koordinasyon Merkezi şu zamana kadar e, kurulmadı ama şu anda e, bir hazırlık var. Kurum, e, kurulma aşamasında. E, Bodrum Tamp'ı da e, aktif hale getirdiler. Bir çalışma sürüyor. Herhalde yakın zamanda e, temelleri atılıp faaliyete geçecek.
Peki Bodrum'da en büyük korku senaryosu nedir? Buna yönelik bir çalışma ya da böyle bir senaryoya yönelik bir eylem planı oluşturdunuz mu?
Bodrum'da tabii günümüzün e, konusu deprem. Şu anda bile e, sürekli mesajlar geliyor. dört ve üzeri dört üzeri e, dört büyüklüğünde depremler meydana geliyor. iki bin on yedide bir depremi gördü burası. E, sonrasında da bir İzmir depremini gördü. E, halkımıza afet bilinci eğitimi almalarını öneriyoruz. Afet öncesi, afet sonrası, afet anı ve afet sonrasında neler yapabileceklerini bizler burada e, anlatıyoruz kendilerine. Ben aynı zamanda AFAD'ın afet bilinci eğitici eğitmeniyim. E, talep geldiği takdirde onlara bu eğitimi verebiliriz.
Kriz anlarında her şey hızlıca gelişiyor ama bazen bir espri veya küçük bir anı gönüllüler arasında moral kaynağı olabiliyor.
Evet.
Sizin de yaşadığınız komik ya da şaşırtıcı bir olay oldu mu?
Çok.
Bir örnekle anlatır mısınız?
Hangisini hangisini e, versem ki, yani o kadar çok hani üzüldüğümüz de oluyor, e, güldüğümüz de oluyor. Valla
Afet sonrası yardıma koşan kahramanlar olarak tanınıyorsunuz. Ancak insan olarak siz de duygusal etkilerle karşılaşıyor olmalısınız.
evet.
En zorlandığınız, unutamadığınız bir anınız var mı? Bizimle paylaşabilir misiniz?
E, yine altı Şubat'ı, yani asrın felaketi, on bir ilimizi e, etkileyen bir e, depremdi. Sabah dört on yedide deprem olduğunda dört yirmide ayaktaydım e, ve gelen e, bilgilerde e, durumun büyük olduğunu e, anladık ve ekip olarak toplandık. E, gitme sürecimiz biraz, buradan e, deprem bölgesine gitme sürecimiz biraz e, bayağı bir zorluklarla karşılaştık. Ama sonrasında oraya gittiğimizde gördüklerimiz, o yıkılan binalar, yani bir Antakya'nın yok olduğunu Bu bizi çok üzmüştü.
Ne tarz zorluklarla karşılaştınız?
Biz bir yerde şanslıydık. Biz hava yoluyla gittik. Araçlarımızla, askeri uçaklarla Adana İncirlik üssüne indik ve oradan karayoluyla enkaz bölgelerine gittik. E, tabii ki verilen konumlara e, gitmemizde zorlandık. Çünkü konum geliyor, konuma gider gidiyoruz fakat binalar yola devrilmiş, yol kapalı. İşte kepçeyi bekliyoruz, kepçe gelmiyor ya da e, orta refüjü açıyorlar, tekrar geri dönüyoruz. Farklı farklı yollardan e, enkaz alanına gitmeye çalışıyoruz.
O deprem anında, altı Şubat depreminde, e, sizce en büyük eksiklik neydi?
Eski binaların olması, daha önceki yönetmeliklere göre yapılmış olması. E, evet, gördüğümüz binalar vardı. Hiç yıkılmamış, hiçbir çatlak yok. Talimatlara göre yapılmış binalar vardı.
Peki operasyonel süreçte en büyük eksiklik neydi?
E, operasyonelde kullandığımız, biraz önce de bahsetmiş olduğum gibi hani e, enkaz altı dinleme cihazı, e, kesme ayırma cihazları yeri geliyordu, e, kepçeye ihtiyacımız oluyordu ama kepçeler tabii yetmiyordu. E, vinçler yetmiyordu farklı yerlerde çalıştıkları için. Tabii enkazdaki e, beton blokları kaldırmada e, onları onlarda zorluk çekiyorduk ama sonrasında e, vinçler geldiğinde işimiz daha da e, hızlı ilerliyordu.
Peki Bodrum'da bu tarz bir deprem olsa sizce süreç nasıl olur? Yeterli ekipmanımız var mı? Operasyonel sürece hazır mıyız? Ve ne tarz bir felaket Bodrum'u bekler?
E, ekipman olarak evet, biraz önce bahsetmiş olduğum ekipmanların dışında hemen hemen bütün ekipmanlarımız var. Kırıcılarımız, e, haberleşme cihazlarımız, jeneratörlerimiz, aydınlatmalarımız, e, bir gönüllümüzün e, getirmiş olduğu iki tane e, snack cam dediğimiz enkaz altını e, görüntülediğimiz renkli e, cihazımız var. E, onun dışında ilk yardım malzemelerimiz var. E, epey bir malzememiz var. Yani müdahale e, ve gönüllülerimiz var. Aynı zamanda AFAD'ın akredite e, ekibiyiz. Kentsel arama kurtarma hafif seviye ekibiyiz. E, Bodrum'da müdahale e, ederiz AFAD koordinesinde.
Derneğe üye olmak isteyen kişilere, e, seslenmek ister misiniz? Bu onlara neler katacak ve, e, yapabilecekleri neler var?
E, tabii ki yani gönüllüler e, derneğimize e, üye olabilirler. E, çok basit. Bizim e, bir şartımız var. Öncelikle e, AFAD gönüllüsü olmaları ve e, AFAD'ın beş tane eğitimi var. Online eğitim var. Bunları bitirdikten sonra sertifikalarıyla ve bizim e, başvuru formumuz var. Bu formu e, doldurduktan sonra Derneğimize üye olabilirler. Olası büyük afetlerde e, ne kadar e, gönüllümüz olursa o kadar daha güçlüyüz. Çünkü e, bazı e, gönüllüler, vatandaşlarımız diyor ki ben hani kan göremem diyor. Yani ön safa, e, safhada onu görevlendirmeyiz ama geri safhada bir lojistik çalışıyor çok ciddi. Çünkü enkazda çalışırken ekip geri planda da e, çok ciddi bir lojistiğin e, çalışması devam ediyor. Bu neler yapıyor? İşte sahadaki ekibin e, sabah, öğle, akşam ihtiyaçları, gıda ihtiyacı, e, barınma, çadır kuruyoruz, e, yönetim çadırı kuruyoruz, lojistik çadırı kuruyoruz. E, gönüllüler kendi e, kişisel çadırlarını kuruyorlar. E, bunun gibi yani geri planda bir çark dönüyor. Hani illa enkazda, sıcak bölgede e, çalışmasına gerek yok.
Üstünüzde amblemler görüyorum. Bunların bir anlamı var mı acaba?
Evet. Evet. E, derneğimizin logosu e, burada aynı şekilde. Hayvan arama kurtarmada yaptığımız için e, bu peçi takıyoruz. Ve aynı zamanda e, AFAD'ın kentsel arama kurtarma hafif seviye ekibiyiz. E, on Eylül iki bin yirmi üç yılında e, daha önceden başvurusunu yapmıştık. yirmi dokuz gönüllümüz ile e, AFAD'a başvurduk ve e, Diyarbakır AFAD'ın e, bir heyet Bodrum'a gelerek e, bir sınava tabi olduk. Enkaz sınavına. E, başarıyla geçtik ve e, bu peçi almaya hak kazandık. Geçen ayda e, Ankara'da bir tören vardı yine. E, akreditasyon sertifikamızı İçişleri Bakanımızdan aldık.
Burası çok güzel, geniş bir alan. Burada eğitimlerinizi veriyorsunuz.
Evet.
Çadırlar kuruluyor yeri geldiğinde. Yeri geldiğinde tatbikatlar yapılıyor.
Evet. Evet.
Ee, iki tane çok güzel köpek görüyorum. Yine ekibinizin bir parçası.
Evet, güvenlik amaçlı onlar burada. Blackie ve Daisy.
Harikalar.
Güneşleniyorlar şu anda.
Ee, arkada kapıların üzerinde şehir isimleri görüyorum.
Evet.
Hepsinin bir anısı var sanırım.
Var. Var. Evet. E, Antakya, Samandağ, Arsuz ve Adıyaman e, altı Şubat depreminde bu bölgelerde e, görev aldık, çalışmıştık. E, bir anı olsun diye konteynerlarımızın isimlerini bu şekilde değiştirdik deprem sonrası. E, onları yaşatıyoruz.
Unutamadığınız bir e, arama kurtarma anınız var mı? Daha öncesinde bize de videolarda izletmiştiniz. Gözyaşlarıyla izlediğimiz videolar vardı.
Evet.
Eğitimlerinize denk geldiğimizde de görmüştük.
Evet, evet, evet.
Bunlardan bir tanesini anlatabilir misiniz şu an?
Ee, İzmir depremi.
İzmir depremi. E, depremi buradan hissettik. Deprem saatinde. E, buradan çıkışımız AFAD'ın çıkış vermesiyle e, İzmir'e girişimiz bir saat kırk beş dakikaydı. AFAD Birliği'ye girişimiz. Ve sonrasında üç gün Emrah Apartmanı'nda çalıştık. E, İdil Bebeğin kurtarılması mucizeydi. Tabii üzüldüğümüz anlar da oldu.
Bunları görüyorum ki anlatırken bile hala yaşıyorsunuz.
Evet.
Bu aslında çok da, e, insanı, e, tatmin de eden bir duygu. Bir insanın kurtuluşuna sebep olmak, bir kahramanlık öyküsü diyebiliriz buna.
Evet. Evet. Herkes kaçarken biz olay yerine gidiyoruz, koşturarak gidiyoruz.
Gerçekten sizlerle gurur duyuyoruz.
Teşekkür ederim.
Umarım sayınız daha da artar, daha da güzel başarılara imza atarsınız.
İnşallah. İnşallah.
Son olarak eklemek istediğiniz, buradan duyurmak istediğiniz bir şey var mıdır?
Halkımıza sesleniyorum. Ee, mutlaka afet bilinci eğitimi almalarını öneriyoruz vatandaşlarımıza. Ee, oradaki bilgiler inanın gerçekten onlara e, kolaylık sağlayacaktır. Ve herkesi de gönüllü olmaya bekliyoruz.
Peki son olarak şunu da sormak isterim. Ee, size üye olmasalar dahi Bodrum'daki firmalar, kurumlar, okullar, e, kalabalık olarak gelen, muhtarlarıyla birlikte gelen mahalle sakinleri sizden eğitim talep edebilirler mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki bir programa alırız. Sonuçta hepimiz e, gönüllü olduğumuz için e, çalışıyoruz. Boş vakitlerimizde zaman ayırarak, yani mesela bugün pazar, size zaman ayırdık. E, biraz sonra arkadaşlarımız gelecek, e, çadır kuracaklar, çadır eğitimi yapacaklar. E, hafta sonları ya da akşamları saat altıdan sonra eğitim verebiliriz.
Çok teşekkür ederiz bizlere de zaman ayırdığınız için.
Rica ederim, sağ olun, çok sağ olun. Gözlerim, <laughs> gözyaşlarımı sileyim. Ağlattın beni.